E, I, U, E, I, U. U. U.
Küseyim mi şimdi?
E, I, U, E, I, U.
Üstünde olunca, bu onun üstünde olunca ne oluyor?
E.
Tamam. Altında olunca?
U. Ne?
İ.
İ.
Üstünde bu olunca?
U.
Evet. Bir daha söyle.
E, I, U, E, I, U.
Tamam, bu harf ne?
Elif.
Elif, evet. Bunlar söyle. Elif, Elif, Elif bakayım hadi.
Elif, Elif, Elif. Elif, Elif, Elif. Elif, Elif, Elif. Elif, Elif, Elif. Elif, Elif, Elif.
Bu ne?
E, I, U, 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 E, I, U.
Aferin, çak.